Köyünde herkes onu öldü bilmektedir. Çanakkale'den Havran'daki köyüne kadar 145 kilometreyi 13 günde yayan yürür. Geldiğinde evine giremez. Çünkü 9 yılda belki karısı yeniden evlenmiş olabilir. Akşamdan geldiği evine sabaha kadar göz hapsine alır. Uzaktan izler. Sabah koyunları çıkarmak için gelen bir akrabası ile karşılaşır. Sen kimsin der. Cevap verir. Ben Seyit'im. Akrabası cevap verir. Biz seni öldü biliyoruz. Seyit, işte sağa döndüm. Benim hanım evli mi? Hayır, evli değil cevabını alır. Ve akrabası ekler. Bir çocuğun var içeride. Çocuğu korkutursun. Ses vererek git, haberleri olsun. Tamam der ve kapıdan eşinin ismini seslenir. 8 yaşında bir kız çocuğu kapıya gelir. Anne, kapıda sakallı biri var, korktum diyerek annesini çağırır. Annesi kapıya gelir. Heyecanlı bir şekilde gözleri dolarak, korkma kızım, o senin baban. Ve Seyit Onbaşı 9 yıl sonra kızıyla böyle tanışır. O kız sonradan nene olduğunda torunlarına, baba deyip de bir müddet kucağına oturamazdım der. Namı Koca Seyit, Seyit Ali Çabuk ise tam adıdır. Çanakkale'de 276 kiloluk top mermisini tek başına sırtlayıp İngiliz zırhlısını vuran kahraman. 1889'da Balıkesir'in Havran ilçesine bağlı bir orman köyü olan Manastır köyünde doğan Seyit Ali, Yörük çocuğudur. Mavi gözlü ufak tefektir. Gariban Anadolu köylüsüdür yani. Keçi güder, arada kaçak odun kömürü yapar satar. 1909'da askere gider. 1912'de Balkan Savaşı'na katılır. 1914'te Birinci Dünya Savaşı başlayınca Çanakkale cephesinde topçu eri olarak bulundu. 18 Mart 1915'te müttefik donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek için saldırıya geçti. Bu sırada Seyit Ali, Rumeli Mecidiye Tabyası'nda görevlidir. Savaşın en kritik anlarından birinde Queen Elizabeth zırhlısından atılan bir top mermisi Mecidiye Tabyası'na isabet eder. Mecidiye Tabyası'nın pozisyonu çok kritiktir. Oradakiler boğazdan geçen düşman savaş gemilerini vurmak üzere oradadır. Ve hedef alınan tabyada geriye sadece iki er ve tabya komutanı kalmıştır. Bu erlerden bir tanesi Seyit Ali Çabuk'tur. Seyit 276 kiloluk bir mermiyi mataforası yani vinci bozuk olan topçu bataryasına tek başına sırtlayarak yerleştirmeyi başarır ve Ocean gemisini dümen sisteminden vurmayı başarır. Ocean daha sonra sürüklenir ve Nusret'in döşediği mayınlardan birine çarparak batar. Bu başarısından ötürü onbaşı rütbesine yükseltilmiş, bir de ödül olarak çift tayın verilmiştir. O da bir hafta sonra